Lip sync oynattığı iptal ettiler. Sanki Fener'i bunu ya. Bir şey var.
Tamam mı?
Hazırız Şaban. Oylardanın talimine başlayalım.
Şimdi şey yapalım şöyle şöyle. Üçümüz. Sonra hep beraber deneriz.
Aynen. Solist.
Ben
Senin ses daha şey görünüyor.
Bahtiyar yapalım şey.
Bana geçin karşı. Sedat sen de geç şunu.
Gel ya Sedat, İsmail nereye gidiyoruz?
Biz sizi izlemeyeceğiz mi?
Ya gel yanımızda dikilin de sesi ayarlayacağız.
Tamam.
Ro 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 ha ro ro ha ye Ro ro ro.
Bir dakika, bir yanlış var.
Sesler
herkes aynı yerde giriyor. Öyle olmaz mı?
Yok.
O başlayacak ro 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 diyecek, sonra biz gireceğiz.
arkadan
Biliyorum ben biraz şey çıksın diye takviye yapıyorum.
Öyle yaparsak karışır ama.
Şey tamam. Başı çekecek, biz arkadan gireceğiz de.
Nereye?
Tamam.
İşte bizim hepimiz aynı anda girmesi lazım.
Birinciden sonra ikinci şeyde aynı anda girip bitirene kadar o ye diyoruz ya.
Şey Gel sen de gel.
beraber gidecek.
Ses ayarlayacağız. 2, 4, 5, 6 kişi çekeceğiz. Kayıtta mı şimdi o? Oğlum diş de yok. Ne kaydı ya?
<laughs> Hadi giriyorum. Ro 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 ro
Birileri yanlış giriyor ya. Kim tespit edemedim. Tespit edeceğim ama şimdi.
Ya, tek tek
girecek, biz sonra mı gireceğiz?
Üçümüz bir yapalım.
İşte onu dedim ben. Önce bir ilk şey yapalım.
Tamam siz bir yapın.
Ro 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 ha ro ro ha ye.
Abi orada bir tek o söylüyor ya. İkinci girişte. Şimdi ro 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 dedi.
Tamam.
Biz giriyoruz. Ro ro ha. Ondan sonra o giriyor tekrar. Ro ro diyor. Sonra biz giriyoruz. Benim şey yaptığım öyle. Hatırladım.
Öyle mi yapalım?
Bilmiyorum, öyle hatırlıyorum ben.
Sen bir Fahrettin amca söyledi de kağıda yazdıydı.
Yo şeye de kayıtta yaptık da.
Siz bilirsiniz yani.
Kim var?
Nurettin abi.
Yoksa zaten nefes ettiremeyiz. O şekilde.
Biz çok bağırken Bahtiyar abi mi dinleniyor orada?
Bu sefer
Bak bir öyle yapalım.
Hadi öyle yapalım.
Ben bir şey yapmayayım o zaman ikinciyi.
Yok, hayır, yapıyorsun sen.
Yapıyorum.
Yok
Sen yapıyorsun. Sende şey yok. Sıkıntı yok.
Başlatan ol, arada dinle.
Oturun bakalım kızlar şöyle.
Size kolay gelsin. Biz içeriden sizi dinleyeceğiz.
E hadi tamam.
Peki, tamam.
Tamam bunu yaparak şey yapacağız, tutturacağız işte.
Oğlum bu kayıtları bir yerde paylaşma.
Yok canım, yok yok yok.
Hakikaten bunlar ama
Ölürüz.
Böyle sanki beceremiyormuşuz gibi bir...
Bunun orijinalini paylaşırım. Bunu paylaşır mıymışım hiç ya?
Aslında bunu da kaydetmişsin olur. Hadi bak.
Silerim canım.
Bir de Bahtiyar.
Dişini, kuşunu her şeyi saydın sen.
Acele ediyorsun gibi geliyor bana.
He, çok
Daha ağır mı gidiyor?
Biraz böyle şeyi uzatarak yayalım yani.
Oh diye daha yavaş girsen daha iyi.
Ro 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 ha Ro, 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 ro,
Ro, ro,
ro, ro.
İyi değil mi böyle?
Şimdi tam da kesmeyip hafif bir ara ses versek mi ya? Böyle ses kesintiye uğramasa mı?
Ha'yı uzatabiliriz.
Yo hani o
Ha, Ha'yı uzatınca zaten Bahtiyar abi girmiş oluyor.
Ha'yı uzatabiliriz.
Aslında öyle o daha olması lazım.
Mantıklı bence.
Ha'yı
Kesinlikle.
Ha diye girerken
uzatabiliriz.
O tını devam etmesi lazım şeyde.
Biz o ha derken o devam edebilir.
Gene. Şeyi hiç kesmiyorsun zaten.
ya biz bir kere yaptıydık bunu.
Kesmeden bir daha nefes alıyorsun. O ha derken bir daha şey yapıyorsun.
Tabii öyle yapalım, ha'yı uzat.
Şimdi Nur abi mesela bu evin kapısı.
Ben öyle eşlik yapıyordum yani.
Gelinin koluna girdiler. Adımını attılar. Dışarı çıkarttılar. Durdururuz, etrafını böyle sararız.
Aynen, aynen.
Şeyle. Ondan sonra
Biz önden gitmeyeceğiz mi abi? Gelin arkadan gelmeyecek. Nasıl olacak?
ya şöyle V şeklinde. O tabii arkadan gidecek gelin canım. Şöyle biz böyle ya şöyle saracağız.
Biz önde. He. Böyle kol kola gireceğiz.
Şu şekilde.
Olmazsa biraz evden bir 5-6 metre uzaklaşınca başlarız ya.
Yani durdutup ondan sonra aynı şu.
Arabaya kadar değil mi?
Tabii 50 metre var yok işte.
Arabaya kadar.
İndikten sonra da aynı.
Evet.
İndikten sonra da arabada indireceğiz.
Sürerken de aynı arabalar.
İndikten sonra daha yakın. Çünkü o şeyin ara var ya, onların arası biraz uzun.
Tamam.
Uzun olup da gidersin.
Gelin Hacı'ya da giderken durduracağız mı biraz Nur abi?
Toplanmak için onun şeyi.
Yok, düğün öyle şey yapılıyor ya.
Ha, o uzun yollarda bilmiyorum.
Yok aslında öyle. 10-15 dakika millet toplanana kadar şey olabilir.
Ha, olabilir.
Vallahi siz bilirsiniz.
Bir yer belirleyip böyle daha geniş müsait. Şimdi hep beraber deneyelim o zaman.
Hı hı. Tamam mı?
Beşiktaş 2 olur.
Ses yüksek çıkması lazım ama.
Ha'yı uzatıyoruz o zaman.
Ha şeyi titreşim bitmeyecek.
Ha, Ha'yı uzat. Tamam. Tam şeyi
Ro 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 ro. Burasını böyle biraz daha şey söylemek lazım.
Coşkulu.
Esas çınlatacak şey bu kısmı.
Evet.
Böyle biraz daha etkileyecek.
Tamam.
Son ses bağırılabilir yani şeyde.
Zaten açık alan burası çınlıyor. Orada sesimiz çıkmayacak bile.
Tabii canım.
Ro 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 ro.
İyi ya, on numara da.
Çok güzel.
Abi?
Vallahi.
Şeyde O arayı hep Bahtiyar öyle mi girsin?
Bundan iyisi can sağlığı.
Biz ses mi kalmaz diyor.
Tabii tabii, böyle iyi.
Yok, hem Bahtiyar amca dinleniyor orada, iyi olur işte.
Şeyi kesmeyeceksin ama yani.
Hayır.
Tamam.
A'yı uzatacağız biz, biraz kısılıyor orada bizim ses.
Şey yapacak böyle.
Yani düşüyoruz biz orada.
Aynı tondan verirsen o gidiyor ses.
İyi iyi, güzel ya bence.
Şey yaparsın.
Bence iyi ya.
Tamam.
Bundan iyisi can sağlığı.
Ya
Kol kola mı gireceğiz biz?
Böyle.
Kaç kişi girecek? 1, 2, 3.
Ya aslında ben kol kola bilmiyorum Oklubal'da. Böyle yürüdüklerini duydum böyle sırayla yan yana böyle yavaş yavaş ağır ağır.
Bence de böyle yürüyor. Zor.
Biz hiç şahit olmadık yani. Ben hiç görmedim böyle.
Anlatıyorlardı da amcamlar falan. Ben de hiç şahit olmadım abi.
Gelinin yanında kim oluyor orada? Getiren.
Nasıl?